Allah'ı ayakta zikrederler ve ku'uden otururken zikrederler ve ala cunubikum yanları üzere yatarken. Hocam gece koltuğumda yatarken Allah'ı zikrediyorum ama utanıyorum. O yüzden zikri bırakıyorum. Kim verdi bu fetvayı buna? Şeytan verdi. Aa, çok ayıp. Çok otururken böyle uzanırken falan zikretmek. Sen uzanırken İhlas Felak nasıl mı okuyacaksın yatağa yat? Ne gerek var? Sakın. Saygısızlık yapma Kur'an ayetlerine. Saygısızlık yapma. Bu şeytanın fetvaları var ya, çok tehlikeli. Sağdan geliyor gibi, sanki Allah'ın dinine, Kur'an'a saygı gösteriyormuş gibi ama bizi Kur'an'dan uzaklaştırırcasına. Sakın saygısızlık yapma Allah'ın zikrine, kitabına. Yatarken Kur'an okunmaz. Yatarken Kur'an dinlenmez. Yatarken zikir yapılmaz. Ne yapacağız? Hiçbir şey demeden yatacaksın. Huzurla. Oğlum hiçbir şey demeden huzurla yatılır mı? Kafanda bin tane dünya işi döner. Etrafta cinler, şeytanlar. Kafanın içini boş boş şeylerle doldururlar. Gece 3'e kadar bir sağa dönersin, bir sola dönersin. Çünkü beynin durmuyor boş boş şeylerle. O gün bugün bununla konuştum. Şu gün şu bana böyle demişti. Onu derken acaba ne düşündü? Ben böyle hissettim. Acaba şunu mu ima etti? Benim de bunu demem lazımdı ama demedim. Gecenin 3'üne kadar bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Neden? İhlas yok, felak yok, nas yok. Zikir yok. Beynin içinde devamlı şeytanlar dönüyor. Dönüyor ve bunu uyutmuyor. Sonra sabah namaza kalkamadım hocam. Görüyor musun şeytanı? Ona fırsat vermeyeceksin. Allah Teala diyor ki ayakta da zikredebilirsin beni. Otururken de zikredebilirsin. Yanın üzeri yatarken de zikredebilirsin. Sırt üzeri yatarken zikret, yan üzeri yatarken, yeter ki Allah'ı zikret.